Gemi yöneticisi, ilgili yönetmeliğin belirlediği gemilerde seyir ve liman vardiyasını tutan, yükleme ve tahliye işlemlerini denetleyen kişidir. Meslek elemanlarına güverte zabiti de denir. Gemi yöneticisi olmak isteyenlerin bedensel ve ruhsal açıdan sağlıklı olmaları gerekir. Teknolojik cihazları kullanabilen, matematiksel düşünebilen kişiler bu meslek için uygundur. Liderlik vasıflarını taşımak, gerektiğinde çabuk ve doğru karar verebilmek meslek elemanlarında aranılan özelliklerdir. Meslek eğitimi 2005-2006 eğitim öğretim yılından itibaren meslek liselerinin gemi adamlığı alanında diploma, gemi yönetimi dalındaysa sertifika programıyla verilmeye başlanacaktır. Lise eğitiminin ardından gemi adamları yönetmeliğinin öngördüğü şartları yerine getirerek sırasıyla miço, gemici, güverte zabiti, birinci zabit ve kaptan olabilirler. Liseden mezun olanlar meslek yüksekokullarının 2 yıllık güverte bölümüne sınavsız geçiş yapabilir. Gemi yöneticisi köprü üstü seyir ve demir vardiyasını tutar. Manevra işlemlerini yapar. Liman vardiyası tutmak, yükleme ve tahliye işlemlerini denetlemek görevleri arasındadır. Meslek elemanları denizde güvenlik ve haberleşme ile ilgili işlemleri de yürütür. Denizcilik bir meslek olduğu kadar aynı zamanda bir hayat tarzıdır. Günün 24 saatinde aynı personelle ve aynı çalışma ortamında bulunmak gerekir. Gemi yöneticileri çalışmalarını hem kapalı mekanlarda hem de açık havada yürütürler. Seyredilen bölgelerde çok farklı iklim şartlarında çalışırlar.
Denizi, insanları sevdiğim için bu mesleği yapıyorum. Bu meslekte biraz macera önemlidir. Onun için bu mesleği seçecek arkadaşlarımızın her şeyden önce kendilerine özgüveni, başarma isteği, zorlukların üzerinden gelebilme yeteneğine sahip olmaları gerekir. Aynı zamanda mesleğimizde elektronik alanlara ilgi duymak, denizi sevmek, çeşitli yerleri keşfetmek gibi duygular olan insanlar mesleğimizde başarılı olur genellikle.
Meslek eğitimini tamamlayan ve gerekli şartları yerine getiren bir gemi yöneticisi, yük, yolcu ve hizmet gemilerinde görev alabilir. Liman işletmelerinde ve deniz araçlarına hizmet veren firmalarda da çalışabilir. Mesleki tecrübe kazanan, ehliyet derecesini yükselten ve iyi derecede yabancı dil bilen gemi yöneticileri dünyanın her yerinde iş bulabilir. Meslekle ilgili ayrıntı için bilgi butonuna tıklayınız.